Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Eleştirdiğim şey Fenerbahçe'yi oynattığı oyun ve tarzı.
Tabii.
Yani iletişim sorunu yaşaması. Fenerbahçe'yi bence biraz <clears throat> hedefler anlamında küçük görmesi. Yani bu takımla Avrupa Ligi'ni mi kazanacağız? O beklentimiz bu değil demesi. İşte ne bileyim e, tecrübelendik demesi. Burada da mesela iyi bir tecrübe oldu bizim için diyor. Mesela kim için tecrübe oldu? Bu, yani mesela bu şu Avrupa Ligi'ndeki şu e, normal şartlarda normal bir Fenerbahçe'nin hepsini alt edecek gücü var. Bütçe anlamında, oyuncu anlamında. Tecrübe oldu diyor. Kime tecrübe oldu? Mesut'a mı?
Ya enteresan, bilmiyorum.
Mesela İrfan hat-trick yapan Şampiyonlar Ligi'nde İrfan'a mı olmuş? Sosa'ya mı oldu?
Valencia'ya mı oldu? Kim oldu yani?
İşte Milanlar, Bayern Münihler, Gustavo'ya mı oldu?
Berisha'ya mı? Kim oldu bilmiyorum.
Ya kendisine oldu arkadaşlar.
Berisha Şampiyonlar Ligi'nde
üç dört senedir Çin'de, Arabistan'da ya.
Beriş, Berisha Şampiyonlar Ligi'nde dört gol. Yani burada öyle bir şey öyle bir şeyden bahsediyor ki sanki çok şey bir kadro var, e, tecrübesiz bir kadro var ve Avrupa Ligi'nde şu puan durumuyla tecrübe kazandık diyor.
Kendisine oldu kendisi.
Fenerbahçe'nin her türlü bu gruptan çıkması lazım. Çünkü Fenerbahçe ya, güç olarak da, maaş olarak da, tarih, ne olarak, ne olarak olursa olsun bu takımlardan daha büyük takım. Bak daha güçlüyü zaten bir kenara bıraktım. Daha büyük takım, daha büyük kulüp. O yüzden de bizim eleştirimiz o yani. Bu gruptan çıkamaması. Yoksa hoca ile ilgili bir şeyimiz yok. Şunu şeyin farkında değil. Yani bu, bu Türkiye'deki e, Fenerbahçe'nin bence ülkedeki konumunun da farkında değil.
Fenerbahçe Teknik Direktörü Vitor Pereira'nın yeni adresini duyurdular. Süper Lig'de sezonu mutlak şampiyonluk hedefiyle başlayan Fenerbahçe'de işler pek de istenildiği gibi gitmiyor. İlk on beş hafta sonunda yirmi yedi puan toplayabilen Sarı Lacivertler'de sezon başına takımın başına geçen ve ikinci dönemini yaşayan Vitor Pereira'nın koltuğu sallanıyor. Fenerbahçe'de ligde alınan mağlubiyetlerin yanında UEFA Avrupa Ligi'nden de elenmesi üzerine eleştiri oklarının hedefi olan Vitor Pereira için yönetim kurulunun geçtiğimiz günlerde en iyi ihtimalle beş maçta on beş puan kazanma şartı koyacağı gerçekleşmemesi halinde ise tecrübeli çalıştırıcı ile yolların ayrılacağı iddia edilmişti. Hal böyle olunca Sarı Lacivertler'de teknik direktörlük koltuğu için birçok isim yazılıp çizilirken Vitor Pereira için de yabancı kaynaklarda yeni bir iddia ortaya atıldı. Brezilya'nın en önemli yayın organlarından O Globo'nun geçtiği haberde Libertadores Kupası finalinde Palmeiras'a yenilmesinin ardından görevi bırakan Renato Gaucho'nun yerine teknik direktör arayan Flamengo'nun iki Portekizli adayı olduğu belirtildi. Buna göre son olarak Villas-Boas'un da reddetmesiyle Flamengo'nun daha önce Beşiktaş'ı çalıştıran Carvalho ile şu anda Fenerbahçe'nin başında bulunan Pereira arasında seçim yapma aşamasında olduğu belirtildi. Pereira, Brezilya basınında Villas-Boas'un yardımcısı olarak lanse edilirken Brezilya'da çalışmak istediği iddia edildi. Ayrıca Brezilyalı gazeteci de bu söylentileri doğrular nitelikte paylaşımda bulundu.
Fransızlar duyurdu. Fenerbahçe ve Galatasaray Wahbi Khazri'yi istiyor. Süper Lig'de ilk yarının sonuna yaklaşılırken ara transfer döneminde kadrosunu kuvvetlendirmek isteyen kulüpler çalışmalarına hız vermiş durumda. Bu ekiplerden olan ve Süper Lig'de beklentilerin altında performans göstererek zirveyi uzaktan takip eden ezeli rakipler Fenerbahçe ve Galatasaray'da temaslarını sıklaştırmış durumda. Ligin devleri için birçok isim yazılıp çizilirken Fransız basınından flash bir iddia ortaya atıldı. Daha önce Emre Akbaba, Emre Kılınç, Mert Hakan Yandaş, Vedat Muriç, İrfan Can Kahveci gibi futbolcuların transferlerinde karşı karşıya gelen iki ezeli rakip bir transferde daha karşı karşıya. İki ezeli rakibin hedefindeki isim Fransa Lig birde Saint-Étienne forması giyen Tunuslu golcü Wahbi Khazri listesine aldığı öğrenildi. Haberde Khazri'nin kulüpteki en yüksek ücretli oyunculardan biri olduğunun altı çizilirken takımın en golcüsü olduğu da belirtildi. otuz yaşındaki Khazri bu sezon ligde çıktığı on yedi maçta yedi gol kaydetti. Bu transfer yarışında da Fenerbahçe'nin sözleşme şartlarının daha iyi olduğu gerekçesiyle Khazri transferinde bir adım önde olduğu belirtiliyor. Fenerbahçe'de Vitor Pereira kafaları karıştırdı. Frankfurt ile bir bir berabere kalarak Avrupa Ligi'ndeki son maçını oynayan Fenerbahçe'de Vitor Pereira'nın basın toplantısında bazı detaylar öne çıktı. Vitor Pereira'nın ilk olarak Avrupa yerine Süper Lig'e öncelik verildiği konusunu gündeme getirmesi ve kulübün de aynı bakış açısına sahip olduğunu söylemesi göze çarptı. Halen Fenerbahçe'nin Avrupa'da devam etmesine ve Konferans Ligi'nde mücadele edecek olmasına rağmen elenmiş tarzda konuşması herkesi şaşırttı. Ayrıca Portekizli teknik direktörün grubun ilk haftasından itibaren rakiplerinin seviyesini övme açıklamaları da sürdü. Olympiakos maçlarından sonra olduğu gibi Frankfurt maçlarından sonra da benzer şekilde rakipleri üst seviyede tutması bitmedi. Bu sezon Bundesliga'da on ikinci olan Frankfurt'la Fenerbahçe'nin seviye karşılaştırması dikkat çekti. Son bölümde de önümüzdeki senelerde daha güçlü olmak için tecrübe edinmiş olduk sözlerini sarf eden Vitor Pereira şaşırttı. Zira Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde ilk kez gruplardan çıkamadı. Sarı lacivertler daha önce Avrupa Ligi'nde grup aşamasında altı kez yer almış, altısında da gruptan çıkmayı başarmıştı. Ayrıca kadro olarak Mesut Özil, Jose Sosa, Luis Gustavo, Marcel Tisserand, Mergim Berisha, Max Meyer gibi Avrupa kupalarında deneyim kazanmış isimlerin bulunması da bu açıklamayla çelişen bir durum oldu. Frankfurt maçı sonrası gelecek seneler için tecrübe oldu diyen Pereira önemli bir detay atlar gibi konuştu. Çünkü Fenerbahçe halen de Avrupa'da yoluna devam ediyor.
Fenerbahçe'de Kim Min-jae fırtınası. Fenerbahçe'nin Güney Koreli stoperi Kim Min-jae hem istikrarıyla hem de performansıyla büyülüyor. Kim Min-jae, Fenerbahçe ve Güney Kore milli takımı ile kırk günde on resmi maça çıktı. yirmi beş yaşındaki stoper Sarı lacivertlerin bu sezon on dokuz maçında forma giyerken bin yedi yüz on dakikanın bin altı yüz on yedi dakikasında oynadı. Güney Koreli stoper hem üçlü hem de dörtlü savunmada teknik direktör Vitor Pereira'nın vazgeçmediği tek isim oldu. Kim Min-jae pozisyon bilgisi ve güçlü sezgileriyle savunma anlayışına önemli katkıda bulundu. Düzenli yaşantısıyla dikkat çeken ve sadece futbola odaklanan Güney Koreli İstanbul'a getirdiği bireysel antrenör eşliğinde ekstra çalışmalar da yapıyor. Fenerbahçe'de en güzel kararsızlık. Fenerbahçe'de bu sezon birçok oyuncu beklentilerin altında bir performans sergiledi. Bunların başında forvetler geliyor. Enner Valencia kritik gollere imza atsa da Mergim Berisha ve Serdar Dursun'dan beklenen skor katkısı gelmedi. Ancak son dönemde bu durum değişti. Mergim Berisha, Royal Antwerp deplasmanının ardından hafta sonunda Rizespor karşısında da güzel bir gole imza atmıştı. Alman forvet Frankfurt maçında da beraberliği getiren golü attı. Berisha'nın bir güzel golü de ofsayta takıldı. Diğer tarafta ise ligde coşan Serdar Dursun var. Tecrübeli forvet Göztepe karşısında beraberliği getiren isim olmuştu. Serdar Rizespor maçında ise sonradan oyuna girdi. yirmi dakikada hat-trick yaptı. iki bin on yedide Sivas'ı üç gol atan Soldado'nun ardından bunu başaran ilk isim oldu. Her iki forvetin formunu yükseltmesi Vitor Pereira'ya Gaziantep maçı öncesi belki de bir ilki yaşatacak. Portekizli hoca performansı her geçen gün artan iki golcüsü arasında seçim yapmakta zorlanacak. Üstelik takımın bir diğer golcüsü Enner Valencia'da sahalara dönüş yapma hazırlığında.